Arkadaşlar merhaba. Sizlere Metaverse ile alakalı, Metaverse coinleri ile alakalı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim arkadaşlar. Neden böyle bir gereksinim duydum? Metaverse coinleri ile alakalı çok soru geliyor bizlere. Bunları yorumlarda tek tek cevaplıyorum ama şunu da görüyorum. Metaverse coinlerinin geneliyle alakalı çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Bunu da şuna bağlıyorum arkadaşlar. Facebook'un adını Meta olarak değiştirdikten sonraki tarihe bakalım. Ondan sonra belki CoinMarketCap'e yaklaşık 5-6 bin tane daha coin eklenmiştir. Coin token. Şimdi bunların hepsi de Metaverse'de olduğunu iddia ediyor bir şekilde. Hatta şöyle, o tarihten önce çıkan projelerde Facebook adını Meta olarak değiştirdikten sonra ben de Metaverse'deyim demeye başladı. Ülkemizde Metaverse'ün tabii ki kelime anlamını artık bilmeyen yoktur. Yani giyilebilir teknolojilerle işte sanal gerçeklik gözlüğü, kulaklık, eldivenler ve başka daha geliştirilen giyilebilir teknolojilerle öteki evren dediğimiz sanal evrende kendi avatarlarımızla istediğimizi yapabileceğiz. Konserler, etkinlikler, iş görüşmeleri vesaire aklınıza ne geliyorsa. Bunu zaten siz biliyorsunuz. Ama benim asıl dikkat çekmek istediğim konu şu. O tarihten sonra, yani yaklaşık bir yıl falan oluyor. İşte çıkan her proje Metaverse projesi olduğunu iddia ediyor. Şimdi biz bunu nasıl anlayacağız? Nasıl yatırım yapacağız? Ya da CoinMarketCap'te belki çoğunuz takip ediyordur. Yeni eklenen projelere bakıyor orada. İşte o da Metaverse'de olduğunu iddia ediyor. O da Metaverse'de olduğunu iddia ediyor. İster istemez yatırım yapıp yapmamakta tereddütte bulunuyorsunuz. İkilemde kalıyorsunuz. Acaba gerçekten Metaverse projesi mi? Değerlenebilir mi? Bir 100x'lik bir fırsat sunuyor mu? Dönem dönem ben bunları çok inceliyorum. Metaverse'de, yani CoinMarketCap'te yeni listelenen coinlere bakıyorum. Tek tek inceliyorum arkadaşlar. Çoğu çöp, öncelikle onu söyleyeyim size. İçlerinde de birkaç tane iyi proje böyle hani şimdilik izlediğim ama yatırım yapmadığım birkaç proje var. Bunları nasıl ayırt edeceğiz? Böyle birkaç tüyo vermek istiyorum tabiri caizse sizlere. Arkadaşlar, iyi projeler kesinlikle ama kesinlikle arzı trilyon ve kat trilyon olmaz. Yani bir yeni çıkan oradaki token Metaverse'te olduğunu iddia ediyorsa, Web 3.0'dan bahsediyorsa, DeFi'dan bahsediyorsa, işte adını unuttum şimdi. NFT'den özür dilerim. NFT'den bahsedip de 100 kat trilyon bir arz sunuyorsa önünüze, o asla ne Metaverse coin'idir, ne Web 3.0, ne NFT, ne DeFi, ne de başka bir şey. O bir meme token'dır arkadaşlar. Sadece popüler olduğu için Metaverse'ü kendini Metaverse'ün arkasına şu anlık gizliyor ve yatırımcı çekmek istiyor. Bizim arkadaşlar da önünde o bol sıfırı görünce ister istemez çok fazla araştırma gereği yapmadan ona yatırım yapıyor. Çünkü şöyle bir hayal kuruyoruz ya, önünde 9 tane sıfır var. İşte 3 sıfır atsa bana yeter. O 3 sıfırı kolay atmıyor arkadaşlar. Bunun örneklerini zaten 3-4 yıldır bu piyasada olanlar fazlasıyla bilir.
İkinci, nasıl bunu anlarız? Yani ikinci bir yol daha var. Onu da anlatayım sizlere. Bir ne dedik? Arzı çok fazla olmuyor. Bugün Sikvyar'dan bahsettik. 1 milyar arzı var. Kadena'dan bahsettik. 1 milyar arzı var. Dolaşımda 170 milyon adet var. Geri kalanı madencilikte olacak. İşte Raka dedik, Mana dedik, Sandbox dedik. Bunların arzları bir içlerinde en fazlası Raka. O da 250 milyar adede düşecek arkadaşlar. İkincisi, şimdi iyi projeler kesinlikle, çünkü Metaverse'de <clears throat> şu an hayatımıza girmedi ama nispeten tecrübesi olan birkaç iyi kurumsal firma ya da işte bu işin erbabı diyelim şirketler var, özel şirketler var. İşte bunlardan bir tanesi ne olabilir? Microsoft olabilir. Mesela Sikvyar'la bir ortaklık yaptı. İşte Metaverse projesi şu an birçoğunun yapmak istediklerini önceki videolarımda da söylemiştim sizlere. Sikvyar zaten bunu yaptı. Bunları şimdi niye söylüyorum size? İkinci dikkat etmemiz gereken orada ortaklıklar kısmı var arkadaşlar. Yani bir coin, token neyse işte gerçekten iyi bir Metaverse projesi ise ya da Web 3.0 projesi ise arzı düşük oluyor. Ortaklıkları çok iyi oluyor. Bilindik birkaç firma kesinlikle oluyor. Ve üçüncü de şunu özellikle yapıyorlar. Geliştirici ekibi deşifre ediyorlar arkadaşlar. Yani bakın işte bizim projemizin arkasında işte Ethereum'da olduğu gibi işte iyi işin ehli insanlar var. Bugün Polygon'un ağına bak, Polygon'a bakın. Ethereum'dan 2016'da ayrılan 3 tane Hintli mühendis kuruyor. Yani adamlar kendilerini gizlemiyor, deşifre etmiyor. Kadena'nın geliştiricisi 2016 yılında JP Morgan'dan istifa ediyor. Adam CEO'luktan ayrılıyor. Bu ve bunun gibi örnekleri var. Şimdi toparlıyorum. Arzı, ortaklıkları ve eğer gerçekten iyi bir projesi varsa arkasındaki geliştirici ekibi arkadaşlar. Bu üçüne dikkat ettiğiniz zaman yanılma ihtimaliniz %10, %15'tir. Arkadaşlar bu videoyu sizlere işin ehli kişiler zaten ne yapması gerektiğini fazlasıyla biliyor ama bu piyasaya sürekli yeni yatırımcı geldiği için nacizane onların parası çöpe gitmesin diye böyle kısa bir bilgilendirme videosu çektim. Herkese bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Bir yatırım tavsiyesinde bulunmadım. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.